Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Annemin
Abo.
yanına geldim. Şey al geldi. Aldım geldim, ne onun adı?
Salatalık.
Salatalık tohumu.
He.
Salatalık tohumu da geçen burayı şeyde çamurdu.
Çamurda yap.
Tuttum ondan bak. Taş gibi olmuş.
O da demir olmuş ama.
Ben dedi buraya ekmem diyor.
Bu çıkmaz oğlum. Git bir daha bir ters alıp yarım tohum.
<laughs> Tohum da bu.
Tohum da <laughs> bravo kimsesin ki.
Tohum bu arkadaşlar.
O yeter yeter. Benim kararım.
İçinde herhalde bir 40 tane varsa tanesi 1 lira.
Ancak onlar düşerse kelek atsam aralarına da bağlı ben.
Kerem bu yeter bu.
Gitmedi.
Onun içinde 40 tane varsa burada 10 tane dursa yeter birinde.
Heyecanım.
He.
Bir de burada kelek ekmiş şuralarına. Hükümlere.
Pazara gittim, aman bir stil satıyor arkadaşlar. Bari
Millet bunu alıyor.
tam da iyi sormadım. Bizim stilci vardı da benim biz bahçe sürmek diye gitmedim.
Stilciniz var mı la? Bana da alın öyleyse bana. Getir buraya salsan dursun yine alır.
Ya bana dünya gel dedi bizim asker arkadaşım var da.
Dünyanın dursun. Bildiri aldım tek bu vallahi tek bir. Küçüklendi. Abo bir döl verdi Allah'ım.
Kesin mi gayrı?
Hı?
Bir.
Ama ben de bunu biliyordum. Bu da tek bir şeyle öyle. Öyle görünmüyor yüksek bu yana getir.
Kumandasında pilimiz ayı ne olmuş? Suladık arkadaşlar. Sertleşmiş. Ondan sonra bir kureni bulamadık. Bir kurye varmışmış. Ahır kurye de geçmedi.
Götürdüler mi gittiler?
Vallahi
Bacın gününe bilmem çalışmaya.
bilmiyorum ki.
Yerini sorarız sen.
Şu onun içine ne ekeceksin ya?
Onu da yüksel aciz tohum getirmiş. Ne tohum bakın da demiş şalgam mı turp mu neyse bilmiyorum.
Turp şimdi ekilmez ki inşallah.
Ekilmez de şu küçükler olursa yüksel küçük al al.
Ha.
Onu satsak yeter onu. Mahsus mu? Bu da maydanoz.
O zaman ben kaçıyorum.
Kaçma diyorsun değil mi? Niye kaçıyorsun?
Ben kurt kuyuna gideceğim.
Ha, niye yanına gidiyorsun ya? Ayağım olsa ben de götürsem. Sen geçsen beni soysan.
Araba olsa götürürüm de.
Elimde bir eldiven olsa. Bunlar burada dursun. Şunu da götüreyim.
He.
Bu para değil.
Aha çekti suyunu bak. Bu yarına tavanca gelir daha. Yarına gelmez belki.
Yarın akşama yeter.
He.
Suyu da yarın akşama sularsak sular.
Yok ya, sulama yeter bu ya.
Dursun diyor.
Ana. Çürüdün bak bu sefer de.
Da ya gülüklere kalkmadık.
Ama her gün sulamaz ki bak.
Dün sulamadık.
Tamam.
Evet gün suladık.
Yarın niye sulayacaksın? Bir gün geçsin ondan sonra.
İyi. Hadi bakalım.
Bak şu bir gün öncekiler 6 tanesi acayip onlar iyi dikilmiş.
Şumarlarıma acıyorum bir. O iptak ettiğin işte.
He, bir gün önce bile demek farklı diyor.
Götünde çiğ vardı ya yüksel.
Toprak.
Çamur, çamur.
He.
Ondan.
Böyle böyle yemek yiyerek geliyor arkadaşlar.
Gösterme lan beni. <laughs>
Gösterme lan beni diyor. Yazmış o teyzem diyorlar şeyi, bu alışkın ya duramaz diyorlar.
Diyorum lan hadi dur.
Arkadaşlar dünyada geldim bu şeylerin dibine. Dalların dibini deştim şöyle çubukların dibini. Gübre verdim.
Güzelleşti.
Çubukların sürgünü bakın yarın nasıl sürecek bunlar.
Ne diyorsun?
Ney mi?
Yine bir çıktı ki. Otlar.
Çilek mi?
Otsun çöpü. Sürse koyun da yağmur ne yağsa.
Bunların dibine şey gübre verdim hep.
Bir
Çubuklar. Çubuklar iyi olsun diye şunları ama şöyle deştim. Yarın bak ne verecek.
Allah götüreceğim nasıl dedim. Şu duvarın üstünde var mı yüksek şey?
Hangisi?
Yumurt.
Üzüm mü?
Üzüm. Onda bir büyük üzüm var ya.
Bunda da görüküyor işte ya.
Var ne? Hani pek sık değildi.
Şunda. He he. Yo yine var bak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hepsine var gıt.
Var mı?
He.
Hı. Onun salkımları da büyük olur.
Sadece o yanda saydım 9-10 tane.
Üzüm salkımı ya. Şey.
Bu yanda yok ama şu ucu tarafında var da bu yanda görünmüyor. Ha orada var daha.
Erdoğan kardeşim ne verecek?
Onu nerede gördüm şeysini, arabasını. Kimin kapısının önündeydi?
Süt mü sürüyor ki?
Ha şeylerin.
Hmm. Şu bağlanacak yükseğin bak hele.
Ne o?
Dalı görüyor musun?
Var mı ip? Tut kumandanı bana. Şuna bağlayayım mı?
He ondan da var. Şu orada nasıl da var.
Nasıl olmuş şuna bağla.
Dala bağlayıyor dalı.
Şuna bağlayayım işte dala. Şunu bağla sallanmasın diyor.
Hele bağlı yazık yoruluyor.
Yoruluyormuş. Bağlayayım da yorulmasın o zaman.
Vallahi yoruluyor. Niye şunlar pek sürmedi diye şu iyi oldu da?
Hangisi? Tut mu?
He, oradan mı olacak o?
Daha sürüyor ya. Bunlar da yeni.
Şu önlerinden.
Buradan çatlıyor işte. Buradan çatlamamış.
Aman çirkin olur.
Olsun ya şu diyorsa buradan şöyle kesilir.
İyi bir oraya geze kestiriyorum ben onu. O depeleri.
Şu iter, şu çatlasa yeter.
Vallahi yeter o.
Şunları şuradan kestirin, şu yeter var ya.
Keşke alsaydık ne?
He.
Dur.
Olmasa şu iyi sürüyor bak. Onu kestin, sürdün mü şunlar kesilir şöyle.
Dur o güne de bakayım da yükseleyim.
Tamam ben arkadaşlar o zaman görüşürük. Annem selam söyle bakalım hadi ben.
Haydi Allah'a emanet olun kuzularım. Haydi hepinizi öperim. Hayırlı bayramlar, hayırlı kurbanlar kesin.
İnşallah.
Bana da dağıtın.
Selam vermedim ya, ne mi? He?
Selamını ver.
Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı günleriniz olsun. Vallahi ben yine duramadım. Kur'an kursundan geldim. Yüksel'e bir kangala gidelim lan dedim. O da bir kangal bulduk burada. Yiyeceğimiz kangalı bulduk. <laughs> Vallahi sevindim. Bak Yüksel'in elinde kangala göster lan. He.
Ön şu Emine bacı var bilir misin?
Emine.
Ziya'nın Emine demeyecek bilmem.
Ha bilirim.
Postanenin önünde gördü beni. Kangal ne buluyor mu diyor.
Ha, onlar da sever ya.
Kangal bulduk Emine bacıya bakıyorsan. <laughs>
He bulduk Yüksel buluyor vallahi. Bir yer bulduk vallahi. Gezdik gezdik gezen Mevlasında bulmuş belasında Mevlamızı bulduk. Yiyeceğimizi bulduk şükürler olsun Allah'ıma. Yavrularımızla oturup bir dürünük tamam. Şeyimiz geçer. <clears throat> Ne çekiyorum? Hiç bakmadan çekiyorum.
Bakmadan çekiyor.
He. Şurada yok mu Yüksel bu yanda? Şurada yok mu arkanda şurada?
Onda daha bir
He. Şu arkanda var daha orada. Ocak kart gibiymiş de.
Hangisi?
Şu elinde.
Bu. Yok ya.
<coughs> Ora var. Vallahi bulduk bulduk. Hele ki o yanına gitmemişsin Yüksel.
Bana sen diyordun o yana giderim diye.
Ne yanına?
O yana gidelim diyordun ya. Gidelim.
Yo sen getirdin ne din diye korkumdan. Benim dememle geldin ya onun için şey ettim yani çekindim. Şurası niye al Yüksel?
Aleyküm selam.
<coughs> Vallahi bulacak. Yiyeceğimizi bulduk bayağı da. 4 kangal bulduk. Bir dürüm olur. Yüksel.
Gel bana bu yana de bu.
Daha da kazıyor. Yanına mı varım?
He?
Ben de buraya gösteriyorum diye şöyle kangallarına. Doldur bunlar torbaya.
Bunları alın mı kız? Bunlar
Ufak değil. Ne ben bir daha gelirik belki. Buraya. Gelmez mi ki? Gelir ki herhalde.
Ben yanıma gel diyor. Ta oraya varacağım. Yüksel'e çekeceğim. Burada görüyorsun işte. İyi.
Ses duyulmaz diye arkadaşlar taze taze.
He. Vallahi bulduk yiyeceğimiz ha. Ama bu yana göster, bu yana göster. Onlar bizim kangala gideceğimizi biliyorlar, ondan diyorlar. Kendi keskin bıçağı mısın, bana da kor bıçağı vermişsin. Kazmayı istemedim yani. Hı. 3-4 kere kesim diye çabalayayım, kesilmiyor. Git dedim, senin bıçaklığın dursun dedim. Kötülerden mi alıyorsun Yüksel?
Ana.
<laughs> He.
Bıçak kesti aldı şey.
<clears throat> Bizi görüyorlar bunlar, hinci bakıyorlar. Arabalar geçiyor seyirciler, bizi bakıyorlar. Arabaların geçtiği bir yere geldik. Hiçbir yerde olmamış, burada olmuş ne hayır olduysa kangal.
Gezeceğim bak.
He. Kalkmadı diyorum, bak kalkmış kangallar.
Kalkmış can.
He.
Ne bak buna.
O bir durum olur Yüksel, bir durum, bir durum. Tabandan kaz da. Ana bu yana döndür.
O bana bari.
Çok güzel, çok güzel.
Bu da yavrular, yavrular da yenir bunun. Yavrular var ya.
He.
Erik, erik.
Enikleri. Ha diyeyim buldukça sen kazdıkça. Dibin diyen oğlum. Bulduk seyircilerim, yiyeceğimizi bulduk, şükürler olsun Allah'ıma. Hem gezdik hem bulduk. Bir Hasan'ıma durun, bir de kendime gir yana kendisi dürünsünler.
Niye can?
Ben ayıtlayayım, siz durunun yani. Size ben durmuyorum, kendiniz durunun.
Ya şöyle
Sen aç da ben diyeyim. Bizim evden sulasın değil mi? Varınca sularız ya. He. Kaç dakikada sulanacak, 2 tane var, onu ye durursunuz hemen sularım.
Kangal yok ya, kıyamıyorum bunlara böyle. Yoksa almam arkadaşlar.
He.
Kangalın olmadığından.
Ömer durmuyor. Uyudu ne ettiyse sıdalanıyor Ömer.
Çoğunun büyük onu var.
He. Şeyin dibinde gördün mü? Şey, ne onun adı?
Var var.
Bizim köyde şimdi kangalcılar diller arkadaşlar.
Desinler.
O mesleğim bu.
Yok mu başka?
Adamın eli çok batırım bana.
Vallahi yılan neyim olsa yüksel.
Hala şurada büyümemiş. Dursun.
Onu da al canım.
Almayayım köyü.
Sonra mı alın? Gelir mi ki?
Belki bir daha.
Gelirle.
Hala bir ekmeğe duruyorum ben bu.
Sen kelleyi kırçayım onu göstereceğim diyeyim ben.
Benim kellem uçuyor.
Şey açayım torbanın.
Büyümemiş hala büyümemiş. Gel bak.
Evet seyircilerim. Yüksel torbayı doldurdu geliyor. Ama ben korktum orada yılan orada girmedim. Şimdi çavdarların çiçek açtığı zaman yılanlar çok olur. Çavdarın yanına vardık gördüm sırtta yılan vardı.
Hani ben yılanla var ya ödüm çıkar da.
<laughs> Vallahi ben girmedim. Otu gördüm ya burada. Yılan olur diye girmedim. Yalan söylemeyeyim. Yiyeceğimiz kangalı bulduk. Şükürler olsun Allah'ıma. Gezen buluyor vallahi. O torbadan buna dökelim de onu da şey diyelim. Torbayı çıkar. Onu koy yanına.
Neye dokuyacağım?
Şu öteye torbaya dökelim. Ya buna dökelim onu. Daha giden adam bulursak boş gitme. Şey, torbalar gezdirmeyelim avur avur. Şurada var ya küçük kalkmamış mı ne bileyim.
Güzel.
O yanda da görünüyor. Bu yandan al gel bu yandan. Ha? Ha.
İneklere ot biçecek.
Çatı onu.
Evet canım.
Başlattı mı?
Evet arkadaşlar.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Yok var masa elini ayağına değdirmedi.
Şunlar mı?
He. Böyle kaldırım şimdi.
Ona mı döküm baba böyle mı? Ha?
Evet yok.
Şöyle gelin Rahman. Şöyle.
Niye ben kameraya çıkacağım?
Şimdi kangal zamanı arkadaşlar. Kangal yeme zamanı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz.
Ya bir de bıçak iste buradan.
Sefalar getirdiniz.
Yürüyün de bakalım bakalım babacan
Bıçak bıçak Rahime.
Küçük bıçaklardan bıçak getirin iki tane.
kangallara.
Oğlum toplayıp geliyorum.
Rahman hadi
Bilmem ne
Benim de abam.
Hava iki.
Annem
Baba karınca var.
Bunu oraya çekirken de sonra şişmesin.
dursun o zaman. He. Annem iyi hızlı durur arkadaşlar. Annem hemen yapar maşallah.
Ben orada dedim Hasan kangalı pişirirken. Evvela Hasan'ıma süreceğim. Kim yerse yesin dedim.
Ben de halamın bahçesine gittim, bir sürü yeşillik topladım geldim.
Adamsın anne adam.
Biz düreriz anneanneciğim. Siz toplamışsınız ya.
He.
Ya ben Rahmi bunlar toplamış, sen de dayına dur bari. Soy dayı.
Bir tane sandalye versene annem. Niye iki tane getirdin?
Rahmet.
Bilmem.
Olsun olsun.
Ver bir tanesini, bir tanesini halama tutsun.
Yarın oturmadım. Oraya gel.
Arkadaşlar ben de çevrek istiyorum.
Sen şunu otur, sen şuna otur.
Bıçak
Gel otur.
Kangal
Şunu hala ver,
getirin kuzum bıçak.
toplamayacağım.
şunu bana ver.
Bıçak.
Babam gel dediler.
Çiçek getir Ahmet.
Kangal dediler.
Geldi bir bakayım.
Anne bunları sen mi çıkardın cücükleri?
Anne. He, baban azıcıktan öyle dedi de çıkarttım dedim. Büyütür bari.
Yok yok ya sen mi çıkarttırdın?
He, yatın dedi dört çıkarttı o da tek.
Ha. Ne olsun büyütürse yeter sana.
He canım, dört tane büyüdü mü?
Su içiyorlar herhalde anne bak hele.
Susamışlar, ben girmedim.
Misafirlerim gelince bir onlara göstereceğim.
Niye çıkarttın? Niye? Herhalde gözün kesmedi herhalde bunlar. Bir girdin.
Yok oraya versen bana, ben bir tane soyun bağlı.
Şöyle bir balıklama atladın geri
Yere oturacaktım da sırtım ağrıyor Hasan 2 gündür.
Görüyor musun? Gücüm bulduk.
de gözün kesmedi herhalde. Al bak.
Yok yapacağım yine.
Ayağıma nem soyma. Ha.
O tavuklar büyürse bir daha sana keseceğim o tavukları.
Abo.
Ne gülüyorsun?
Tavuklar dışarıda adımla. İlke koktu koktu koktu.
Bak tavuğunu ezecektim.
Gezecek miyim?
Tavuğumu ezecektim baba.
Şöyle şöyle.
Şöyle havaya kalkıyor.
Ana.
Babam satın alsın sen de yez.
Şöyle.
Dün ben öyle ettim, çiğnedim oraları çiğ, kolayacağım diye. Ha? Örtü. Yukarı çekip öyle varsa. Ben oraya gideyim, dur ben oraya gideyim.
Sığmadı hoca. Hoca yazacak sen bana Allah'ını seversen böyle.
Dur ben oraya gideyim. Dur dur.
Anneanne.
Niye geldim diye, önüne.
Anneanneciğim al.
Bir tane tavuğum aynı kuş gibi uçtu gitti.
Ne öyle?
Havalara.
Bizim tavuk.
He. Arabamın önünden geçiyordu. İşte bunlar da gördüler ya. Bu
Hava bir su gitti içim annem, bir susadım.
yavrular nasıl yok mu?
Anneanne.
Canım onlar. Hey.
Nereye mi götürüyor?
Getir, yiyecek ya.
Daha pek alışmamış ki.
Siz alışmadınız mı? Alışmadınız mı?
Kangal yeri bura işte.
Acıkmadınız mı?
Annem attı diye.
Niye bu koyduğuna 4 tane çıkmış?
Ben böyle koyarım.
Anca becermiş ne oldu?
Tabii gel otur da soyun annem.
Ama hiç yapmıyor ki şimdi aralarını.
Oturun oraya.
Yatmadı yatmadı.
Bu şey mi anne geçen hani
Ayak yolunda yatıyor orada.
yo yo. Tanaların yanına koymuş musun?
O orada duruyor.
O mu kız? O ayrı mı?
O ayrı.
Alam anne.
Sen de mi gittin Hasan?
Nereye?
Kangala.
Ben evdeydim ya.
Bağladın ağzını.
He bağladım da iyi bağladım.
Cansu'yla koydum geldim motorla annesiyle doğru öyle.
Beni aramışmış yengem.
Yüksel aldık okulda.
Hı?
Yengem beni aramışmış, geri döndüm bakmadı geri. Ay hava şunu bir al, bu ne?
Bilmiyorum valla. Nerede?
Oha gördün mü, yapışkan yapışkan. Al bir ne olur.
Kangalın kokusu da bir başkaymış. Nasıl güzel kokuyor.
Kangalın her tadı güzel.
Kut kuyruğundan güzel.
Ana.
Ana.
Allah Allah. <laughs> Acayip ya bu da.
Ay.
Bunlar öyle.
Acayip battı.
Bu kendi gelmedi biliyor musun?
Ha?
Bu kendi gelmedi bak.
Allah'tan toplayaman hem gitme olsun.
Tamam.
Toplamaya gitsen valla.
Bak ben toplayayım.
Ben de bir şey ne mi oldu belledim yani.
Hasan şeyi kumaş ya. Seninki gibi şey olsa batmaz. Top olsa.
Atar bu. Eldivenden bile geçiyor. Şurada ekmek ver oradan hadi.
Anne.
Vallahi deldi geçti. Diyorum Rahmi.
Ekmek mi verin babacan? Al bak.
Şurada gel, şurada soy.
Öyle döneyim.
Dürümü
Niye güldüm ki ben de bir şey oldu diye korktum.
Yo yo ne olacak?
Yılan mı girdi torbanın içine orada otların?
Ha, aman Allah korusun.
Nasıl bir şey bu?
Anne karşılarım da atmıyor maşallah.
yapayım.
Bak hele benimkiler.
Kız.
Nasıl iyi olmuşlar.
Oradan niye oradan da kırılmaz.
Valla başka bıçak yok mu? Vallahi daha acıtıyor.
Bir hikaye.
Buyurun.
Bıçağına soyulmaz bu bıçak soyulmaz.
Billah Hasan. Vallahi
Yüksel dünyaya aldı oradan bir tane. Bak diyor ağacın kırılması diye diyor.
Görüyor musun Yüksel'in nasıl akıllı ya?
Zehir değil mi?
ağaca kıyamadı ya.
Halanın dalları ilaçlanacak.
Halamınkiler şey olmuş.
Tatlı mı ki kayısı?
Ne olmuş?
Hep böyle siyahlar ama annem gibikinde de var. Bak hele.
Hep yağmurdan oldu.
Bir de ben bakayım
Yağmur hepsi.
Bir tarafları kırmızı, bir tarafları şey.
babacan.
İşte gelen herkes hep
Bu da mı şekerpare ki? Pek güzel duruyor şeysi.
Dur bakalım ne olursa.
acı şey.
Halamın büyük bir ağaç şeysi var ya şöyle. Onun gibi duruyor aynı.
O nasıl çok halan onda?
Baba o eşki bu.
Eşkiymiş.
Bu çerdeğine bakın hele sana.
Acı acı.
Çevirdiğini bırak. Kendi tatlı değil ki çevirdiği tatlı olsa.
Çekirdeğini ne yapacaksın da sen? Sen çekirdeğini ne yapacaksın?
Tatlı mı değil?
Kendi de alıyor.
Tatlı mı değil?
Al yana herhalde bu ya.
Bana dur da ben bir kuştan yanına bir gideyim anne.
Valla şey soymadan durup.
Kendi dursun mu?
Sen niye soymuyorsun kardeş? Alayım da.
Annem soya bana.
Ha öyle.
Ben soyduğumu kendim yiyorum.
Yiyin kendini soyun. Kapattım herkese soyduracağım. Baban kapattım herkes soyacak yiyecek.
Tamam anne.
Bu dürümü dürümecek ya.
İyi kankala yetiştik arkadaşlar.
Yakaladım dayı. Yarısı benim.
Allah iyi yakaladın ha.
Sen yaptın diye aldım aşkım.
Gideyim mi?
İyi mi?
Bir daha bindesin.
Eskiler daha da yok.
İki tane aldım ikinize.
Kimin bu?
Bizim kız.
İlk ay çek git de halan kaç gün yatacak. Leylek neden koysun yaz kötü de.
Kayınlam seviyormuş. Arkadaşlar annenizin bacısı niye annenize gitmiyor diye yazmışsınız ya.
Dayı sıra bende. Dayı sıra bende, yakala.
Bugün halamı getirdim.
Evet şimdi.
Anamların misafiri yani. Niye bacısına gelmiyor diye oradan da laf çıkarmayın yine.
Bacısına da geldi, geldi, geldi. Bacısına da geldi.
Aman ya dayı ekşi suyunu.
Ben
Yollar dolaşıp gelin dedim.
Yüksel babamın bir de ben yiyeyim.
şeyle yiyeceğim ya.
<laughs>
Ekmeğini
Hemen de bacımın yanına geleceğim.
Şş, kalk şuraya otur, sandalye getireyim.
Ben de bacıma bir ön döşek getirdim özellikle.
Yo anam geri gelecek bize daha.
Bize daha bir daha mı gelecek?
He. Daha öyle bir tur daha attıracağız onu.
Olsun bari. O zaman ben de mi atsam diyorsun turu?
He sen de at halamına.
Biz sana her zaman diyoruz da senin atasın yok.
Akşam canım istedi bayağı.
He git gel.
Vallahi aynı adam her şey hava görükmüyor nerede diyorlar.
Hava yok artık. Hava çıkmıyormuş
Kaçtım.
Hava çıkmayacak
arkadaşlar.
Kaçtım geri getirdiler.
şeyden.
Bir karar almış çıkmıyormuş. Biz de saygı duyuyoruz.
Öyle mi?
He.
Nereye gittin dayı?
Yo öyle mi diyorum, bu karar almış canım.
He çıkmıyor.
He he çıkmayacağım artık.
<laughs> Hayırlı olsun.
Biz de
Çıkmasın canım.
<laughs>
Bir çıkarız bir çıkamayız.
Pek mutlu olsun, çıkmayan çıkmasın.
Rahmet öyle ya, rahmet arkadaşlar.
Oturun nerede?
Yo yo gerçek benim kararım net.
Bazen çıkar. 15 gün
Bir de kesinim yani.
Vallahi hava yemin etti ya bilmiyorum çıkmıyor.
Yo ben çıkıyorum dayı.
Ay Allah sana bir şey oldu.
15 gün dinlenir. Sonra
Benim canım istedi mi hep çıkıyorum. Canım istemedi mi o an çıkmıyorum.
Rahmi abi çıkıyor önceden çıkmıyordu o da.
Ay bu gidiyor anneanne.
Aman iki hemen yanına basma.
havada azıcık dinlensin bana.
Gelme çocuğum ama.
Yok dayı kararım net. Çıkmayacağım artık.
Arkadaşlar annem de cücük çıkarmışlar.
Çıkma çıkma.
Nasıl güzeller. Ne bunlar?
Kaçta? 4. Hı.
Tavuk.
Bitni olmaz mı?
Yok canım. Toz attık.
Hı?
Ne bileyim. Kızlar ben kendime soyuyorum ha. Benden beklemeyin.
Video kapansın bize soyuyoruz anne.
Şunu getir şunu çekelim.
Bir saatte biz soyarım anca.
Dış ses olaraktan ben de artık video çekerim.
Vallahi babam gibi toplamışlar yine.
Battı vallahi. Elime tiken battı.
Bunu bir de ben götürsem de beslesem evde.
Ah, evde.
Götür. Öldürsün sen.
Ana ben ağzına mama sıkıyorum.
Arkadaşlar.
Ömer öldü.
Arkadaşlar. Oğlum görüyor musun şeyi?
Ömer kafeste duruyor.
Götür. Götür. Şu an hangisini güzel.
Şöyle düzleyeceğim bunu.
Hı hı.
Neydi bir şey atıyordun ağzına.
Zaten benim cücükte şeyim yok. Götür hangisini götür.
Güvercin miydi o? Videoda bir şey atıyordun ağzına.
Tavuğumuz yeter. Baban öyle yatırdı şeyi. Hadi hadi.
Mama sıkıyorum ya yavru annesi.
Güvercin miydi işte?
Hı.
Hı.
Ekmeğini niye öyle kalın yaptın ya?
Buna da sıksan bakar mı?
Yok ki.
Ölürse kıyamam yine.
Acıktım ya.
Bilmiyorum ki annesi bakar.
Acıktın da öyle pek.
Ha bunlar küçükten şey.
Annesi bakmaz mı bunlara?
Bismillahirrahmanirrahim.
Annesinin yanında değil mi bunlar?
Evet.
Annesi de annesi bakmaz. Bunlar kendi yer kalan.
Güzel mi?
Yumurtanın içinde cücük ötüyor.
Oo.
Bu kalkmış ötüyor yatmış.
Üstüne neymiş?
Anam.
Yo yo. Anne nasıl altında kalmış.
Seni götürür mü? Gel ben seni.
Bunlardan birine bir like atsın arkadaşlar.
Seni bizim eve götürür mü gel.
Hı, babam dürülmüş bile.
Dayı kuyruğuna bak hele dayı. Al onu al.
Babamın elleri dert görmesin
O zaman görüşelim.
Ay çekme çekme dayı çekme.
arkadaşlar. Ya, öldürürsün.
Çektin mi?
Seni götürür mü bizim eve?
Babamın anamın elleri dert görmesin.
Ana.
İnşallah.
Sana mama sıkın mı ben evde? İyi.
Bunlar olmasa biz bunları yiyemezdik canlarım.
Esah yemişsin.
Dayı gözüküyor mu?
Hı?
Sen görüyor musun?
Hı, baksana.
Kestim hava.
Allah onlara uzun ömürler versin.
Kesmedim.
Onlar yaşadığı sürece biz de bunları yiyeceğiz.
Amin inşallah.
Onlar
Teyzem burada
Sana mama sıkın mı
ölürse ben
soymuyor ya.
götürün de iyi.
görünmüyorum teyze. Anam babamın canı sağ olsun. Onlar yaşayana kadar yiyeceğiz bakalım.
Öbürü ötüyor. Hadi sen de git kardeşin yanına hadi. Hadi ben bacının yanına git hadi. Horoz mu anne tavuğum bunlar?
Bilmem ki.
<laughs>
Orası tavuğu tak bilemiyor da.
Görüşürüz arkadaşlar.
Daha hemen de getirin Rahmet.
Evet arkadaşlar, herkes karnını doyurdu. Biz de doyurduk. Yediğimizden fazla kabuğu çıktı, görüyorsunuz bu.
Kabuk çatın çıkan.
Bu kabağı çok çıkar.
Kabağı çok çıkar yine de gider ama.
Arkadaşlar bir sokum ekmeğim kaldı. Baldan tatlı gitti vallahi.
İlker maşallah doymayı bilmedi.
Ana öyle değil mi baba, ondan sonra doymuyor diller bana.
Ana.
<laughs>
La olsun diyor.
Vallahi küçük bir ekmeğe düründüm, o da ekmek kuruymuş, ne yediğimi anlamadım. Artık taze ekmek çıkardım.
İşte oğlum burada var ya.
Yedim vallahi nasıl güzel.
Ya kızım oraya koydum ben
Ama burada
Yo yedim.
yanına sana.
İlk yediğim şeymişmiş.
rüzgardan ekmek kurur. Ben sana annene dedim ki
Kurumuşmuş.
Evde yiyelim de ben bura piknik gibi olur diye vallahi bura getirdim.
Vallahi çok güzel gitti. Ne yemeklerden ne ararsan onlardan güzel gitti.
Ben bu kangalları elimizi batırmadım. Burayı iyi dedim.
He he.
Hasan doyurdu anneni. Ben doyurdum. Leyla doyurdu.
Hep doyurduk, hep doyurduk.
İlkay doyurdu. Hava, Rahme.
Hepimiz doyurduk.
Rahme yedi mi?
Yedi. Sürü yedi. Bunu da ben soymuşum. Bak hele önüme.
Hava yedi mi bilmiyorum. Yemediyse onu da soyalım.
Yedim diye sordum ben ona.
Bacanak Ahmet'in canına dersin. O da pek severdi bunu ama o zaman bize
O da seni yakalan.
Nasıl?
afiyet olsun arkadaşlar. Bunu da kalan
Eğer mi çok olsaydı o sen giden adam gene olur elmas ama yok.
Bu sene yokmuş arkadaşlar.
daha elmas giden kar taşır ya. Şimdi
Eğer bu sene olsaydı babam gel biz neydik? Mayıs, Haziran'a mı gireceğiz?
Mayıs.
Mayıs, Haziran'a kadar olur herhalde.
Kar taşır da yine tekleme olur.
Babam gel Haziran'a kadar eve girmezlerdi arkadaşlar. Havam da çay bardaklarını getirdi.
Çayına çeyrek de geldi.
Şura öyle bir çardak yapsa herif burada otururuk biz.
Ben buraya şeyi düşünüyorum biliyor musun? Asma. Şunun gibi.
Asmam.
Çubuk le. İki çubuk.
Şunun gibi şurada diyorum iki tane çubuk dikeceğim iyisinden.
He.
Şöyle kapatacaksın orayı öyle.
Şuradan edelim diyorum şu daladan ne?
Altında oturacağım.
Anne.
Vallahi iyi akıllısın herif. Ben de düşündüm de azarlandı işi etmediydim.
Anne orada da var. Bunları toplayayım mı?
Dursun bari sonra toplarım.
O zaman çayı içerken görüşelim arkadaşlar. Çayımızı içelim.
Çayımızı içelim.
Ondan sonra kapanışımızı yaparım.
Şey yapayım mı? Şurada yeşillik getirdim. Onları çıkarayım mı?
Ne edeceğiz? Ye.
Ulan.
Ayıklayalım mı?
He.
Ne da bileyim yani.
Evet arkadaşlar, çaylar vallahi çok güzel olmuş. Yorulduk ya ondan.
Gelin buyurun içelim arkadaşlar.
Ellerinize sağlık kuzularım.
Tavşan kanı.
Yorulduk geldik çay gidiyor vallahi. Ama namaz kılınacak. Her çayımı içim öyle kılın.
İşte ben çay da burada işte.
Böyle bahçede içmesi çok güzel olur.
Çekirdeği bitirdik, çaya başladık.
Üşüdür gibi oldu ama sabah.
Kim ki arabamı? Hasan mı?
Komşular ya. Yok yok komşular.
Ha, ben de arabamı zora koydum ya.
O zaman arkadaşlar bize afiyet olsun.
Teşekkür ettik.
Bugünkü
Kesene bereket. Allah daha çok versin. Allah razı olsun.
afiyet olsun. Sağ olun.
Allah sizin yokluğunuzu göstermesin inşallah.
Amin inşallah.
Ne güzel dualarımız bak sizinle.
Bir gün görecek de yani.
Ya hepimiz görecek anacığım da.
Evet.
Allah gecinden versin diyelim.
Evet. Evet.
O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.